Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Numerolojide ruh dürtüsü sayısı, bir bireyin derin arzularını, içsel motivasyonlarını ve ruhunun özündeki isteklerini belirleyen en önemli sayılardan biridir. Bu sayı, kişinin hayatta neyin peşinden gittiğini, gerçekten neyi arzuladığını ve tatmin duygusunu nerede bulacağını anlamasına yardımcı olur. Ruh dürtüsü sayısı, bireyin doğum adındaki sadece sesli harflerin toplamıyla hesaplanır. Sesli harfler, A, E, I, O, U, insanın iç dünyasını, ruhsal özlemlerini ve bilinçaltındaki isteklerini temsil eder. Ruh dürtüsü sayısı nasıl hesaplanır? Doğum adındaki sesli harfler belirlenir. Bu harflerin numerolojik karşılıkları toplanır. Elde edilen toplam tek bir basamağa indirgenir, bir, dokuz veya on bir, yirmi iki gibi ustalık sayıları hariç. Örneğin, E. Selçuk Çetiner E isminin ruh dürtüsü sayısını hesaplayalım. Sesli harfler E, U, E, I, E. E, beş, O, U, üç, O, E, beş, O, I, dokuz, O, E, beş, yirmi yedi, iki artı yedi, dokuz. Bu bireyin ruh dürtüsü sayısı dokuzdur. Ruh dürtüsü sayılarının anlamları. Bir ruh dürtüsü sayısı. Bağımsızlık, liderlik ve bireysellik en büyük içsel dürtülerdir. Bu kişiler kendi yollarını çizmeyi, kendilerini özgün bir şekilde ifade etmeyi ve öne çıkmayı arzularlar. Başkalarından emir almak yerine kendi kararlarını vermek isterler. Hayatta başarılı olmak için güçlü bir iradeye sahiptirler ve yenilikçi olmaktan keyif alırlar. iki Ruh dürtüsü sayısı. Uyum, sevgi ve işbirliği ruhlarının temel isteğidir. Başkalarına yardım etmek, barış ve uyumu sağlamak bu kişileri mutlu eder. Sezgisel ve hassas yapılarıyla başkalarının duygularını kolayca anlarlar. Aileye, ilişkilere ve dostluklara büyük önem verirler. üç Ruh dürtüsü sayısı. Sanat, yaratıcılık ve kendini ifade etme temel arzularıdır. Bu kişiler enerjik, sosyal ve eğlenceli olmayı severler. Şarkı söylemek, yazı yazmak, oyunculuk yapmak ya da konuşma sanatında başarılı olmak onlar için büyük bir tatmin kaynağıdır. Özgür ve spontane bir hayat sürmek isterler. dört Ruh dürtüsü sayısı. Düzen, istikrar ve yapı oluşturma ruhlarının derin isteğidir. Bu kişiler pratik, sorumluluk sahibi ve çalışkan bireylerdir. Maddi güvenlik ve somut başarılar onlar için önemlidir.
Disiplinli ve planlı bir hayat kurmak içsel huzurlarını artırır. beş Ruh dürtüsü sayısı. Özgürlük, macera ve değişim en büyük arzularıdır. Bu kişiler sürekli yeni deneyimler yaşamak, seyahat etmek ve hayatın sunduğu tüm fırsatları keşfetmek isterler. Kısıtlanmaktan hoşlanmazlar ve bağımsızlıklarını korumak isterler. Monotonluk onları sıkabilir. altı Ruh dürtüsü sayısı. Sevgi, aile ve sorumluluk duygusu ruhlarının temel ihtiyacıdır. Bu kişiler başkalarına yardım etmekten, sevdiklerine destek olmaktan ve huzurlu bir yuva kurmaktan mutlu olurlar. Fedakarlık ve koruyuculuk içgüdüleri yüksektir. İlişkilerinde derin ve samimi bir bağ kurmak isterler. yedi Ruh dürtüsü sayısı. Bilinç, bilgi ve ruhsal gelişim en büyük içsel motivasyonlarıdır. Bu kişiler hayatın anlamını sorgulayan, derin düşünen ve sezgisel bilgilere açık bireylerdir. Yalnız kalıp kitap okumaktan, araştırmalar yapmaktan ve içsel keşiflerden büyük keyif alırlar. sekiz Ruh dürtüsü sayısı. Güç, başarı ve maddi refah en büyük istekleridir. Bu kişiler büyük hedefler koymayı, finansal başarı elde etmeyi ve liderlik etmeyi arzularlar. İş dünyasında başarılı olmak ve büyük projeleri yönetmek içsel tatmin sağlar. dokuz Ruh dürtüsü sayısı. Evrensel sevgi, bilgelik ve insanlığa hizmet ruhlarının en büyük arzusudur. Bu kişiler fedakar, idealist ve başkalarına yardım etmeye odaklıdır. Ruhsal öğretilerle ilgilenebilir, dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için çalışabilirler. on bir Ruh dürtüsü sayısı. Sezgisel liderlik ve ilham verme gücü taşırlar. Bu kişiler derin sezgilere sahip, vizyoner ve başkalarına rehber olmayı isteyen bireylerdir. Sanat, spiritüel öğretiler veya motivasyonel konuşmalar aracılığıyla insanlara ilham vermek isterler. yirmi iki Ruh dürtüsü sayısı. Büyük projeleri hayata geçirme ve dünyada kalıcı bir iz bırakma arzuları vardır. Bu kişiler maddi başarı ile ruhsal bilinci birleştirerek dünyaya somut bir katkıda bulunmayı arzularlar. Büyük ölçekli organizasyonlar kurabilir ve kitlelere ulaşan etkili işler yapabilirler. Ruh dürtüsü sayısının hayata etkisi. Ruh dürtüsü sayısı, bireyin en derin motivasyonlarını anlamasına yardımcı olur. Eğer kişi, bu sayının enerjisini doğru bir şekilde yönlendirebilirse, hayatta tatmin ve başarı elde edebilir. Bu sayı, bireyin iç dünyasını ve hayatında gerçekten neyin peşinden gitmesi gerektiğini anlamak için güçlü bir araçtır.
Eğer kişi, ruh dürtüsü sayısını göz ardı eder ve kendi içsel isteklerinden uzak bir hayat yaşarsa, huzursuzluk ve tatminsizlik hissedebilir. Numeroloji, bireyin kaderini anlamasına ve içsel dünyasını keşfetmesine yardımcı olan güçlü bir sistemdir. Ruh dürtüsü sayısını bilmek, bireyin kendi ruhuna uygun bir hayat yaşamasına ve içsel huzuru bulmasına yardımcı olur. Eğer kişi, bu sayının sunduğu ipuçlarını dikkate alırsa, kendini daha iyi tanıyabilir, içsel tatmini bulabilir ve ruhsal yolculuğunu bilinçli bir şekilde şekillendirebilir.